Hançer artık bu evde yaşayacak.
Cellat da memnun, kurban da.
Birbirimizden kopamıyoruz. Bugün ilk adımı attık.
Ancak Beyza, kötülüklerini sürdürmeye devam edecek ve Hançer'e hakaretler yağdıracak. Mukadder'in de devreye girmesiyle Hançer'in üzerindeki baskı daha da artacak. Tam her şey çıkmaza girmiş gibi görünürken, dizide iki büyük sürpriz yaşanacak. Hançer'in beklenmedik hamileliği. Hançer, hamile olduğunu başlangıçta fark etmeyecek. Ancak Sinem sayesinde durumun farkına varacak ve bu haberi Cihan'la paylaşacak. Gerçeklerin ortaya çıkışı. Gülsüm, uzun süre sakladığı gerçekleri daha fazla içinde tutamayacak ve Cihan'a her şeyi anlatacak. Bu sır, Cihan'ı derinden sarsacak ve Beyza'ya hesap sormasına neden olacak. Bölümdeki bu beklenmedik gelişmeler, dizinin heyecanını bir kat daha artıracak. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.